Arkadaşlar selamlar. Bugün günlerden 8 Şubat Cumartesi. YKS'ye 132 gün kaldı. Bugün arabadayız. Şöyle saat yaklaşık şu an bakayım bir. Saat 3.15 diyelim. Şöyle 3.20 gözüküyor. Bugün videoyu erken çekeyim dedim. Şu an çünkü kız arkadaşımı bekliyorum. Kuaföre geçti. O sırada şu videoyu çekeyim dedim. Gözüküyor mu bir saniye, şunu ayarlayayım. Şu tamamdır. Şuradan. Şöyle yapayım. Yaklaşık 4 saat 40 dakikalık bir çalışmamız var. Şöyle izlediğim videoları göstereceğim şuradan. Şunu şu tarafa alayım. Şöyle YouTube'u bir açalım. Bağlantımız yokmuş. Neyse, indirilenlerde zaten. Şöyle 1, 2. Şu parlaklığı ayarlayayım. Şöyle 1, 2, 3. Bir de bir test daha çözdüm. Şunları işlemedim bu arada. Vaktim yoktu. Biraz geç kalktım. 7 değil 8'de kalktım bugün. Yarın artık 5'te kalkarız, sıkıntı yok. Test 9. Test 9'da çözdüm. Toplamda 5 test. Bir tanesinin analizini yapmadım. Şöyle 4 video izledim logaritmadan. Bunlar böyleydi. Şöyle şurayı göstereyim. Ama bayağı güneş çarpıyor. Ayarlayayım bir. Tamam, süper oldu. Şöyle eşitsizlikleri açacağım. Parabol tamam. Şöyle test 1, test 2, test 3 ve test 4 ve test 5'i yaptık mı? Yok. Şurada şey var. Trigonometri test 9, onu göstereyim bir saniye. Şöyle şu arabanın koltuğuna gireyim. Tamamdır. Test 8 tamamdır. Şurada test 9 tamam. Şurayı çözdük. Bu böyleydi. Şunu şöyle trigonometriden 20 sayfa çözdüm yine. Sayfa 120'de miydik? Aynen. 117. Şöyle şurayı yapmıştım en son. Şuradan itibaren ilerledik. Parlaklık biraz sıkıntı olabilir, kusura bakmayın. Şöyle şuraları yaptık. Bu bölümü bitirdim. Gayet iyiydi. Şöyle yanlışlarımı da bayağı çözdük. Şöyle 137 buraya kadar. Sonrasında zaten trigonometri 4 var. Orayı da yarın yaparız. Şuradan 4 video izlemiştik demiştim. Şurada logaritmadayız. Yarın bitecek herhalde. Bir bakalım neredeydik. Logaritma fonksiyonundaydık. Üstel fonksiyonu yaptık. En son şu 5. soru demiştim. Şurası. Şurasını yaptım. Şöyle. Şuraları hallettik. Şurayı hallettik. En son şuradayız. Taban değiştirmedeyiz. Tamam. Şöyle şurayı da ayarladık mı? Şuradan bir 4 test çözdüm. 4 ya da 3 test. Yanlış hatırlamıyorum. 3 3 evet. Noktanın analizinden bir test çözdüm. Dönüşümlerden de bakayım. Aynen 1. Bakayım burayı çözmüş müyüm? Yok, çözmemişim tahmin ettiğim gibi. Şuradan dönüşümlerden de bir iki test çözdüm. Üçüncü testi yarım bıraktım çünkü biraz sıkıntılıydı ve çıkmam gerekiyordu. Şöyle dediğim gibi 2021. sorunda 2021 ÖSYM sorusundaydık en son.
Şöyle şurayı yaptım ve şurayı yaptım. Şu sorunun çözümlerine nasıl ulaşacağım bilmiyorum. Çünkü YouTube'a girdiğimde Kenan Hoca direkt geçiyordu. Bakacağız artık. Evet. Bugünlük böyle olsun. Görüşmek üzere. İyi çalışmalar.